Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün çok heyecanlıyım. Çünkü bugün hep birlikte şekilleri öğreneceğiz. O zaman başlayalım.
Hey!
Üçgen. Bu bir üçgen. Dikdörtgen. Bu bir dikdörtgen.
Hey!
Daire. Bu bir daire.
Yay!
Kare. Bu bir kare.
Hey!
Yıldız. Bu bir yıldız.
Hey!
Kalp. Bu bir kalp.
Hey!
Beşgen. Bu bir beşgen.
Hey!
Elips. Bu bir elips.
Yay!
Hilal. Bu bir hilal.
Hey!
Oval. Bu bir oval.
Hey!
Paralel kenar. Bu bir paralel kenar.
Hey!
Dik üçgen. Bu bir dik üçgen. Yepyeni şekiller öğrendik. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.